içinde Alanya'da konser veren Seda Sayan'la da ilgili hep sen sahneden de görüntüler çekmişsin, onunla ilgili de haberimiz var. Melek Mosso geçen haftalarda bahsetmiştik. Isparta konserinin iptal edilmesinin ardından neler yaşandı? Mesela Derya Uluğ, Funda Arar Melek Mosso'ya destek verdi, protesto ettiler ama Seda Sayan Gül Festivali'nde sahneye çıkmayı kabul etti. Ayrıntılar magazin noterinde. Önce izleyelim, sonra Ali abinin de bomba açıklamaları olacak. Önce haberimiz.
Melek Mosso'nun Isparta Uluslararası Gül Festivali kapsamında 3 Haziran'da vereceği konseri belediye tarafından iptal edilmişti. Festival kapsamında Melek Mosso, Derya Uluğ ve Funda Arar'ın farklı günlerde konser vermesi planlanıyordu. Mosso 3 Haziran'da Meydan AVM'de sahne alacaktı. Ancak daha önceden AKP'li Isparta Belediyesi tarafından duyuruları yapılan ve afişleri paylaşılan konser programı hedef gösterilmişti. Öte yandan Melek Mosso ile birlikte aynı festivalde sahneye çıkacak olan Derya Uluğ ve Funda Arar'a da sosyal medyada çağrıda bulunulmuş ve meslektaşlarına destek olmaları istenmişti. İki ünlü sanatçı da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sahneye çıkmama kararı aldıklarını duyurdu. Konseri iptal edilen Melek Mosso'nun yerine Isparta'da sahneye çıkacak olan Seda Sayan ilk kez konuştu. Belediyenin Mosso'nun bir sahnesinde yaptığı parmak hareketinden dolayı konseri iptal ettiğini öne süren Sayan, "Sahne alacağımı menajerimden öğrendim. Melek inşallah bir daha böyle bir eylemde bulunmaz" dedi.
Evet, böyle dedi ama sen daha ayrıntılı bilgilere sahipsin. Çünkü hem orada sahne almıştı. Sana bırakıyorum sözü.
Şimdi bu işi baştan beri yakından takip eden biri olarak ben ne günü gittim Antalya'ya?
Cuma'ydı galiba.
Cuma günü sabah uçağıyla gittim. Cuma günü uçaktan bir tweet attım. Dedim ki Melek Mosso'nun ahlaki değerler gerekçesiyle konserinin iptal edilmesinden sonra Derya Uluğ ve Funda Arar da o yoksa biz de yokuz diye konserlerini iptal etti. Sanatçı ve kadın dayanışması budur diye bir tweet attım.
Evet.
Ben Antalya'da uçaktan indiğimde telefonu açtım. 50'ye yakın yerde Medya Radar'dan Sol gazetesine, işte Bir Günden T24'te birçok yerde bu haber olarak çıktı. <clears throat> Çarşı karıştı.
Senin tweetinden sonra mı oldu bu?
Tabii benim tweetimden sonra.
Ha, evet. Kaynak sensin.
Evet, Funda Arar Twitter'da TT oldu. Ben Antalya'ya indikten bir müddet sonra bir gazetenin magazin müdürü aradı beni. Ali abi sen böyle yazmışsın ama Funda Arar'ın böyle bir açıklaması yok. Derya Uluğ'un da yok. Dedim ki yani sen niye arıyorsun beni? Onlar arasınlar bakalım. Neyse Önder Sarımahmet aradı. Eski bir magazincidir. Şimdi orada sosyal medyada Funda Arar'ın ağzından dolaşan bir şey vardı ama ben paylaşmamıştım onu. Yani şeye destek veren, Melek Mosso'ya destek veren, bir daha Isparta'ya bile gitmem diyen bir Funda Arar. Dedi ki o açıklamayı biz yapmadık. Ama bu konser iptali konusunda sen bilgiyi nereden aldın? Dedim benim bilgiyi nereden aldığımı seninle paylaşmayacağımı takdir edersin. Ha derseniz ki biz iptal etmedik, biz çıkacağız. Ben dedim onu da yazarım.
Evet.
Ama bana birkaç kişi kaynağın nedir diye sorduğunda onlara bu Funda Arar'ın adına medyada çıkan açıklamayı kaynağım budur diye yazmıştım. Sonuç itibariyle Isparta'da festivali düzenleyenler toplantı yaptılar. İstanbul'da Funda Arar'ın ekibi, Derya Uluğ'un ekibi toplantı yaptı gün boyunca. O gün bir resmi açıklama gelmedi ama cumartesi günü Derya Uluğ'dan da Funda Arar'dan da Isparta konserine, Gül Festivali'ne gitmeyeceklerini dair resmi açıklama geldi. Dolayısıyla haber kaynağım beni yanıltmadı. Ama bu işin bu kadar yakınında takip eden biri olarak şunu söyleyeyim. Şimdi bu nasıl bu kriz olduğu şöyle dönelim başa. Ben anlatayım, insanlar da anlasınlar. Şimdi Isparta Belediyesi bu etkinliği düzenlerken iki tane meydan AVM konseri var. Bir AVM sponsor oluyor, sanatçıları onlar getiriyor. Melek Mosso'yu ve Funda Arar'ı Meydan AVM getiriyor. Belediye karışmıyor. Festival bünyesine katıyorlar ama.
Evet. Sponsor AVM.
Belediyenin anlaştığı, parasını verdiği tek şarkıcı Derya Uluğ. O da Kaymakkapı Meydanı'nda çıkıyor. Diğer ikisi Şeyde AVM'de, AVM'nin önünde, AVM'nin sponsorluğunda, AVM'nin verdiği parayla. Dolayısıyla o sanatçıları belediye seçmedi, o şarkıcıları Meydan AVM'nin işlerini yapan firma seçti. Onlardan aldılar o sanatçıları. Fakat bu arada belediye başkanına veya başkanım işte biz milliyetçi, sağcı bir partiyiz. Bu Melek Mosso sahnede nah alırsınız diye bir parmak hareketi yapan bir şarkıcı. Bunu niye? Bunun üzerine başkan bu konseri ayarlayan AVM'yi arıyor. Bu konserin olmayacağını söylüyor. Fakat bu konserin olmayacağını söylemeden önce sen açıklamasını da okumuştun geçen de, Anadolu Gençlik Vakfı ve Milli Gençlik Vakfı açıklama yapıyor.
Evet.
Bu istemiyoruz diye.
İstemiyoruz diye. Evet.
Başkan da iptal edince <clears throat> onların dediği olmuş gibi oluyor ama onlar 3 konseri de iptalini istiyorlar. Başkan Derya Uluğ konserini iptal ediyor. Fakat daha sonra bu Derya Uluğ ve Funda Arar gitmek istemeyeceklerini söyleyince, çünkü bu bir kadının giyimi üzerinden, ahlaki değerleri üzerinden bir sorgulamaya dönüştü. Kamuoyundaki algıda neydi? Ece Seçkin'le başlayan,
Tabii tepkiler büyüktü. Evet.
arkasından Hande Yener'le Batman'da devam eden kadın şarkıcı istemiyoruz, örf ve adetlerimize ters görüntünün Isparta'da etek emeğe büründüğü ve sonuç aldığı bir hamle oluyor.
Yakışmıyor.
Belediyeden yapılan, sanatçılara yapılan açıklama, biz dekolteye karşı değiliz, öyle olsaydı siz de dekolte giyiyorsunuz. Derya Uluğ da Funda Arar da dekolte giyiyor. Siz de kadınsınız, siz de iptal ederdik. Bize böyle bir şey. Bizim sadece tepkimiz bu parmak hareketine. Şimdi ben Melek Mosso'ya sordum. Bu ben bilmiyordum ne zaman yapıldı parmak hareketini. Sana söyleyeyim. İnsanlar da böylece öğrenmiş olsunlar. Yani ciddi ölçüde bir manipülasyon ve gerçeği değiştirme. 2018 yılında İstanbul'da Big Fest'te çekilmiş bir video.
4 yıl önce.
Önce. Ya evet, şimdi
Hatta 5. yıla girecek. Evet.
Melek Mosso'nun 4 yıl önceki bir videosundan yola çıkarak sanki yeni bir şeymiş, yeni keşfedilmiş gibi bir konserin sırf bu nedenle iptal edildiğini söylenmesi ve sanatçılara da bu anlamda takdim edilmesi ki ne diyor Seda Sayan? Melek Mosso umarım öyle bir hareketi bir daha yapmaz.
Yapmamıştır, evet, yapmaz.
Ama yani Melek Mosso'nun konseri o yüzden mi iptal edildi yoksa başka bir gerekçe bulamadıkları için bunu mu açıkladılar? Isparta Belediye Başkanı'ndan çıkıp bir basın toplantısı yapması istendi. Yani,
Yani kıyafet olmadığı bu hareketten dolayı olması, evet.
evet, İptal gerekçesinin ne olduğunun açıklanmasını istedi gidecek sanatçılar. Başkan onu yapmayınca Derya Uluğ Funda Arar da gitmedi. Şimdi geliyoruz bombaya. Seda Sayan işte Derya Uluğ'un yerine sahneye çıkacak, şeyin yerine sen söyle.
Melek Mosso.
Melek Mosso'nun yerine. Peki 3, 4, 5 Haziran.
Evet, kimler var şöyle bakayım.
Şu anda Türkiye'de ilk defa magazin noterinde insanlar izleyecekler. 3 Haziran'da Seda Sayan, 4 Haziran'da Altay ve Niran Ünsal, 5 Haziran'da Gül Festivali'nde Işın Karaca var.
Karaca, evet.
Bunu ilk defa magazin noteri ayrıcalığıyla özel haber olarak insanlar haberdar oluyorlar. Şimdi Seda Sayan yaptığı açıklamada ne diyor? Ben havaalanlarından nereye gideceğimi öğrenirim. Haftanın 5 günü zaten çalışıyorum.
Menajerim biliyor diyor, evet.
Ben menajeri Osman Yuvacı ile konuştum. Osman Yuvacı dedi ki bana, abi dedi bana, ben Karadağ'daydım. Bir konser için gitmiştim. Oradan telefonlar geldi fakat numaraları tanımadığım için dönüşte aradım. Onlardan biri bu Isparta Gül Festivali için 3 Haziran'da Seda Sayan'ı istediler. Ben de takvime bakayım dedim. Takvime baktım. Boş gözüküyordu. Prensip olarak evet dedim. Daha sonra ben bu Melek Mosso olayını öğrendim. Bunun üzerine aradım. Bana dedikleri şu, Melek Mosso bir kadın olduğu için, dekolte giydiği için
İptal edilmedi.
ahlaksız ilan edilip de konser iptal edilmiş değil. Melek Mosso'nun konserinin iptal edilmesi gerekçesi bu videodur. İşte o videoyu paylaşabilir miyiz?
Açmak istiyorsanız açın. Konuşmak istiyorsanız konuşun.
Kimsenin nasıl davranmanız gerektiğini söylemesine, nasıl konuşmanız gerektiğini söylemesine, ne yapmanız gerektiğini söylemesine ihtiyacınız yok kızlar. Sizin kendi kanatlarınız var. Kimsenin kanatları altında durmaya ihtiyacınız yok. Uçun, aksini söyleyenlere babayı alırsın diyorum.
Seda Sayan'la konuşmadın. Menajeriyle konuştun sen Osman'la.
Hangi? Olmadı şimdi. Bunu attım, yazdım da altına ama anladığım kadarıyla yoğunluktan güme gitti.
Arada kaynamış olabilir.
Kaynadı ve ama haberi anlatan bir
Konuşmak istiyorsanız konuşun.
Buldum. Yok. Galiba buldum.
Açmak istiyorsanız açın. Konuşmak istiyorsanız konuşun.
Buradayım.
Kimsenin nasıl davranmanız gerektiğini söylemesine, nasıl konuşmanız gerektiğini söylemesine, ne yapmanız gerektiğini söylemesine ihtiyacınız yok kızlar. Sizin kendi kanatlarınız var. Kimsenin kanatları altında durmaya ihtiyacınız yok. Uçun, aksini söyleyenlere babayı alırsın diyorum.
bu.
Evet.
Aksini söyleyenlere babayı alırsınız diyoruz. Bu videoyu koz olarak kullandılar. Yani Aydın'dan ricam, yayını bittikten sonra bantı açılırken onu attığım bu orijinal videoyu bir daha da atayım.
Onun montajını yaparlar tekrarında, görebilir izleyicilerimiz bu arada.
Evet. Şimdi, algıyla gerçek arasında ne kadar fark olduğunu böylece herkes öğrenmiş oldu. Ben ısrarla kadınların bedeni üzerinden, kadınların ne giydiği üzerinden, kadınların kılık kıyafetleri üzerinden ahlaki değerler sorgulaması yapılmasını doğru bulmuyorum. İsteyen istediğini giyebilir, ahlakı, vicdanı, aldığı aile terbiyesi neye izin veriyorsa bunu yapabilir. Kanunlar ve yasalar çerçevesinde suç işleyene de savcılar, polisler gerekeni yapar. Onun dışında kimse kimsenin ne giydiğine karışmaması lazım. Karışırsa sonuç itibariyle buraya gelir. Şimdi bu şarkıcıların kıyafetleri üzerinden ciddi ölçüde eleştiri yapanlardan biridir Işın Karaca.
Yani Derya Uluğ'la Funda Arar bir hemcinslerine yapılan doğru ya da yanlış bir mahalle baskısının ve şiddetin karşılığında konserlerini iptal ettiler.
Evet, burada Aydın yetiştirdi. Teşekkür ediyoruz.
İptal ettiler. Onların yerine ben olsam <clears throat> Işın Karaca'nın yerinde çıkmazdım ama sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bana dün gelen bilgi şöyleydi. Düşünülen programlar 3 Haziran'da Seda Sayan, Niran Ünsal, 4 Haziran'da Gülben Ergen Altay, 5 Haziran'da Burcu Güneş Irmak Arıcı'ydı. Ama onlar olmadı.
Değişti.
Bunlar içerisinde Niran Ünsal oldu. Altay oldu. Burcu Güneş'in yerine Işın Karaca oldu.
Bir de Seda Sayan.
Seda Sayan zaten vardı. Gülben Ergen'in yerine de Niran Ünsal listede yer değişti. Yani demek ki o isimlerle ya takvimleri müsait değildi ya da prensip olarak kabul etmediler. Şimdi bana Isparta'ya gel diyorlar da gider miyim?
Sana oradan çok malzeme çıkar Ali abi ama şimdi festival zamanı, yaz mevsimi Haziran itibarıyla Eylül-Ekim'e kadar bu tür olaylara çok rastlar mıyız sence? Yani çok da bahseder miyiz kadınların sahne alması, açıklık vesaire?
Yani tabii şarkıcıların kadın olması nedeniyle konser iptallerinden artık fenalık geldi.
Öyle gidiyor sanki.
Gerekçesi ne olursa olsun iptal edilmemesi lazım.
Evet.
Yani 2022 yılına geldik, hala neyleri tartışıyoruz.
Maalesef devam edecek gibi de görünüyor. Bilmiyorum ama şimdi ben